Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugün CRL turnuvası öncesinde ısınmak için birazcık Kraliyet Devi'li kupa maçlarına gireceğiz. Şu anda 2000 kupaya ulaştım. Ve bu DS ile oynayacağız. İçinde minyonlar var. Biliyorsunuz son dengelemede güçlendi birazcık. Hadi deneyelim. Evet, rakibimizi bulduk. Kupası neredeyse bizle aynı. Bugün sıralama hedefimiz yok. Öyle rastgele 2-3 maç yapıp çıkacağız. Hatta çok da uzatmayı düşünmüyorum. Çünkü yavaştan da olsa taşınma sürecine girdik. Hiç olmaması gereken bir zamanda. Tabi bu benim elimde olan bir şey değil. Dün böyle hani işten geldikten sonra mutfağı falan dolaplarını söktük ettik. Bu sabah da gittik onları işte yeni eve yerleştirmek için taşıdık. Hem geç yattım hem erken kalktım. Şu an var ya başım çatlıyor aslında. Ama uyursam da böyle sersem gibi olurum. O yüzden uyumak istemiyorum. Dedim bir video çekmeyi deneyeyim. Aslında video da çekmeyecektim. Sadece pratik yapmak istiyordum da. Hani videosuz geçmek istemedim bugünü. CRL var diye. Elimizden geleni yapalım. Oldu olmadı. Olmazsa zaten ben oynamaya devam edeceğim. Şu haftayı bir atlatalım da hayırlısıyla. Gerisi inşallah güzel olur. Şimdi adam mezarlık oynuyor. Mezarlığa karşı çok da kötü değil bizim deste. Hem minyonlar var hem yaramaz var. Bir topçu kulemiz sıkıntı biraz ama onu da işte kartlarla dengeleyeceğiz. Onu aslında alev atılabilirdi ama kuleye bıraksak daha iyi. Zaten bizim kule ona tek atacak. Yani direkt tek atmayacak da çok da hasar almayacağız. Şimdi bir tane daha kraliyet deviyle girelim. Buna karşı baskıcı oynamamız lazım. Buna defansta kalırsak zaten bizi yer bu. Bizim bunu yememiz için sürekli saldırmamız lazım. Tomruğu bir tık erken attım. Olsun, sorun yok. Şöyle minyonlarla savunalım. Bir tane daha vur. Ah be. Vuracak zannettim de vurmadı. Şöyle bir de ruh atalım. Tamam, tertemiz. Deste çok hızlı. 2.9 iksir bedeli vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Yani sürekli kraliyet devi çevirebiliyoruz. Hızlı destelere karşı bayağı avantajlıyız. Hele Lockbeat falan gelse var ya yeriz. Çok rahat. Şimdi köprüden bir tane daha kraliyet devi akar burada. Deneyelim. Şöyle bir alev topu yapalım. Bir de tomruk. Risk aldım şu anda. Tamam, kraliyet devi vurursan düzlüğe çıkacağız. Ha gayret. Sonunda bir tane vurdun oğlum. Bir an vurmayacak zannettim. İyi, güzel, zehrini çıkarttı burada. Biz bir atak daha yapacağız. Şöyle balıkçıyla başlayalım. Alev ruhları yanlış yere gidiyordu ama olsun. Biz soldan gideceğiz. Tamam, hemen şöyle bir köprüden kraliyet devini gönderiyorum. Bu sefer fırına atalım. Evrimli çünkü fırını. O yüzden bekleyeceğim biraz.
Tamam. Aa, fırlatmadan savunmayı deniyor. Bir tane vursan iyi. Hadi. Çok güzel. Bir tane vurduk. Şimdi alevsiz savunabilir miyim? Önce bir bunu test ediyorum. Şöyle bir balıkçı attım. Galiba savunamayacağız. Yuh, nereden vuruyorsun lan fırın? Tamam, alevi yapıştıracağım abi. Yoksa ölmeyecek bu kart. Oha, bir de fırının ruhuna bak. Nereden çıktı, nereye gidiyor? Çok güzel oldu bu arada atak yaptığımız anda saldırması. Şöyle bir yaramaz atalım. Bir de Tomruğu şöyle sallarsam. Ha gayret, işte bu. En az iki vuruş bekliyorum. Bir tane daha. Çok güzel. 758. Şöyle bir balıkçı atalım. Bir kraliyet vuruşuna maçı aldık sayılır. Şöyle bırakıyorum. Hadi oğlum, bir tane vuracaksın sadece. Direkt alev topunu kulübeye atalım hatta. Tamam. Hadi oğlum, vur bir tane. Vur. Adamım benim. Alev topuna bitiyor şu anda. Hemen zaten döndürebiliyoruz. Güzel maçtı. Şöyle bitirelim. Bir sonraki maça geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Yostin. Bu arada video destek olmak isterseniz like atıp yorum yaparak destek olabilirsiniz. Henüz abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. 100.000 aboneye az kaldı. İnşallah olacağız. Logbait yeriz dedik. Logbait geldi. Şansa bak. Şu fıçıya tek atması bizim kulenin çok güzel olmuş. Bak, hasar almadan indirebiliyor. Bir de fırının ruhuyla tertemiz savunduk. Şimdi şöyle bir kraliyet devini atalım. Roketi oraya atmayacağını düşünüyorum. Tabi roketin varsa şöyle bir alev topu atalım. Eyvah, paketi varmış. Hem korumalar hem paket aslında defansif bir deste ama çok da ağır. Yani hızlı oynarsak yakalama şansımız var. Hemen bir tane daha kraliyet devi çevirsek 10 numara olur. Şöyle biraz iksirim dolsun. O da orada fıçı atarsa hem tomru da kullanmış oluruz. Hem de kraliyet devini döndürürüz. Hala bekliyorum. Atacak mısın? Şöyle bir... Aa, bundan sonra geliyormuş. Ben sıradaki kart kraliyet devidir diye düşündüm de yaramazmış. Sorun yok. Zaten o da saldırmadığı için şu an sıkıntıda değiliz. Şimdi tersten bir yaramaz bırakacağım. Çünkü aynı yerden atarsam adam paket atıyor. Az önce gördük. Şimdi şöyle bir kraliyet devi basacağım. Bir de sola meyilli olarak ya da tomruk atalım burada. Ortadan bir minyon bırakacaktım ama paketi erken gönderdi. Tamam. Aa, adam güzel defans yaptı. Bir tane daha, çok iyisin. Tam kafamdaki taktiği yapmadım ama yine de başarılı olduk istemeden. 2x'e bir girsek daha rahat döngüye alacağız bence bunu ama şu an bir 10 saniyemiz kaldı. Adam da elinde hala fıçı tutuyor nedense. Zaten fıçı her türlü vuruyor bak. Şöyle bir yaramaz atalım.
Bundan sonraki fıçıları çok da iksir harcayarak tutmak istemiyorum. Çünkü hasar alsak da bir şey olmaz. Şimdi evet, yine aynı taktiği yapalım. Tomruğu şurada kullanmak istemiyorum ama inatla dartı oradan atıyor. Şu an oraya paket atması lazım ki attı da. Bir tane vurur muyuz? Adamsın kraliyet devi. Evet, bizim fırın mefta oldu. Aa güzel. Korumaları da çıkarttı. Kule darta vur. Ki zaten balıkçı da dart çekmiş. Şimdi çok güzel savunduk. Bir tane daha kraliyet devi atıyorum. Minyonları bu sefer biraz daha sola meyilli atacağım. Paketi atmak için birazcık el ayağına dolaşsın istiyorum. Çok da dolaşmadı ama en azından sol tarafa attı. O da bir taktik. Şöyle bir tomruk değecek ona değil mi? Ki zaten kuleyi neredeyse aldık. Çok güzel. Buna bayağı antiydik zaten de. Yine de iyi oynadık yani. Bir sonraki maça geçelim. Evet, rakibi bulduk. Zihan geldi. Bu adam geçen sezonun en kötü destelerinden biri olan Dev Goblin Pekka destesini oynuyordu. Ama şimdi sanırım farklı bir deste. Çünkü Topçu Kulesi'ni orada kullanmıyorlar biliyorsunuz. Aşçı Kulesi ile 16 level 17 level Pekka yapıyorlardı. Şöyle fırınla başlayalım, tersten gidelim. Galiba bu da mezarlık oynuyor bu arada. Goblin Kulübesiyle zaten pek de bir deste yok. Öyle hani maden zehri oynamıyorlar artık. Bu sezon hiç görmedim. Şimdi şöyle bir tomruk bırakalım. Geriden atıyorum. Bunu da bazen soranlar oluyordu. Hani gidene kadar biraz daha canı düşsün de tek atsın diyedi ama o da çok işe yaramadı. Yine kırılmadı kulübe. Ana kulemi açacağım. Riskli bir hamle. Elinde kartopu olduğunu düşünüyorum ama balıkçı. Aslanım benim, güzel. İşe yaradı. Bunu denemek zorundaydık çünkü zor bir maç. Adamda cellat var, dev iskelet var. Bunlarla birlikte güzel bir atak çıkartırsa tutamayabilirim. Bu yüzden ana kulemizin açılması mezarlığa karşı bayağı iyi. Adamın destesini de nereden biliyorum? Oynayan bir kişiyle karşılaşmıştım. Beni yendi. Şöyle bir yaramaz atalım. Cellat oradan baltana tüküreyim. Nereye attın öyle? Bu eşleşmenin tek iyi yanı belki de adamda büyük büyü yok. Yani bizim fırını indiremeyecek öyle kolay kolay ve kulübe neden yıkılmıyor benim tomruklara? Çok mu kötü atıyorum, ne yapıyorum? Şöyle minyon atsam o da minyon atar mı bilmiyorum ama o yüzden balıkçı atacağım. Riske girmeyelim diyecektim. Şöyle bir minyonlar. Tamam, güzel. Hadi be, bir tanesi kaldı. İksiri biraz fazla kullandı. Bence köprüden bir kraliyet devi basılır burada. Hem ne yapacağını görelim. Bir de yaramaz yetişirse. O da şu an evet tomruk. Hadi tomruk yapabilirsin. Çok güzel. Biraz da kuleye vurabilir miyiz?
Tamam, işte bu. Bayağı temiz oynadık. Şimdi şöyle bir ruh atalım. Hem ana kule de destek verecek oradan. Verecekti ama vermedi. Neden? Çünkü uzaktan vuruyor artık. Mantıklı. Bir yanına bunu düşünemedik. Birazcık hasar almış olduk. Olsun. Arada biz de hata yaparız. Şöyle bir balıkçıyla cellat almamız lazım. Çok güzel. Adamı normalde koruması lazımdı ama... Aa, cellat niye hedef değiştirdi lan? Tezgah. Abo, o da kaçtı. Yandık. Cellat'ın bu kadar kolay eriyeceğini bilseydim alev topu falan atmazdım. Iskaladığımız halde hiçbir işe yaramadı orada. Şöyle bir hızlı atak daha yapalım. Minyonları da bastım bu sefer. Cellat'ı yok. Çok güzel. Kartopunu da yanlış attı. Şöyle bir tomruk. Haydi oğlum. Alacaksın oraya, inanıyorum. Aha, cellat da geldi. Bir tane daha. Fena değil, fena değil. Tamam, şu an bir mezarlık yer miyiz? Bence yemeyiz ya. Adamın tankı yok, bir şey yok. Ama mezarlık yemeden bir ataklar yapabiliriz bak. Evet, saldıralım. Durmak yok. Minyonlar gelecek diye bir fırın attım ama bir tane vurduk. Güzel, tamam. Eyvah eyvah. İkinciyi vurduk galiba bu arada. Tam yanlış görmediysem. Şöyle bir yaramaz. Tamam, çok güzel. Ana kule açık ya abi, imkansız. Mezarlık vuramaz ki. Ana kuleyi iyi ki açtırmışız ya. Baksana, maç onun sayesinde geliyor şu anda. Şöyle bir alev topunu hemen minyon atacak ya. Şöyle bir şey yapalım. Evet, ne gerek var değil mi? Kuleye atsaydık belki daha işe yarardı. Olsun. Denemiş olduk. Zaten Kraliyet Devi bir tane daha vursa alev topuyla maçı bitirebiliyoruz. Tamam, galiba mezarlık geliyor şu anda. Geldi. Şöyle bir şey yapacağım. Kraliyet Devi'yle tanklayalım. Adamı zaten ne yapacağı belliydi. Şöyle bir de minyonlar. Oradan bir tane yok ya, vuramaz. Goblin Lanter'ı atmasaydı belki vurduk ama iki tane fırın yaptık şu anda. Adamın işi birazcık zor. Balıkçı da çekecek. Çok güzel. Artık onu da kaçırdı. Artık sana veda etme vakti. Zihan. Sen dev Goblin'den devam. Hiç böyle şeyler deneme. Maçı da kazandık.